Öncelikle şimdiye kadar ki süreçte başörtüsünün yasak olduğu veya bundan işte belli bir süre önce yönetmelikte değişiklik yapılarak serbest olması olayına baktığımızda esasında mevzuatla ilgili çok ciddi bir sıkıntımız yoktu. Yasak olduğu dönemde de yoktu. Mevzuat değil sorun, hukuki bir engel değil, zihniyet engeli vardı. Kendisinden başkasına hak ve özgürlük layık görmeyen, tanımayan bir anlayış devlet gücünü de arkasına almış, yasak uygulayabiliyordu. Serbest bırakılmasıyla ilgili şey isabetli olmuş olabilir yönetmelik maddesi, ancak tesettür konusunda herhangi bir ciddi bir şey yok, engel yok, yasak yok. Dolayısıyla inanç özgürlüğünün bir parçası, kendisini ifade etme özgürlüğünün bir parçası, her bir özgürlüğün kanunla veya anayasayla ayrı ayrı sayılması hak ve adalet mantığına çok uymadığını düşünüyorum ben. Çünkü bütün haklar ve hürriyetlerin serbest, ancak yasaksa bunun zaten anayasada bunu öngörür, kanunla yapılabilir der. Kanuni bir engel yok. Kimse kanun çıkaramadı şimdiye kadar. Yani yasağı şiddetle savunanlar dahi 28 Şubat döneminde dahi bir yasak kanun maddesi çıkaramadılar. Hak ve hürriyetlerin doğal olarak kendiliğinden zaten var olduğu, bunun teminatının insanlar olduğu, yani hak ve adalete inanmış insanlar olduğunu düşünüyorum. Kanun ve bütün şeylerden, diğer haklardan ayrı olarak bir kanun çıkarılması veya anayasaya madde konulmasının biraz abes olduğunu düşünüyorum. Çünkü oksijen serbest ama işte falan kişi de hava alabilir diye bir kanun çıkarmak hak ve özgürlüklerin ruhuna uymaz diye düşünüyorum. Yani Türkiye'nin tesettür konusunda geldiği hoşgörü, tolerans iyi bir seviyede. İnsanlar hala karşı çıkanlar olabilir, vardır ancak etkin değiller.
İnsanların birbirinin inanç ve düşüncelerine, hak ve hürriyetlerine saygılı olması lazım. Saygı göstermesi gerekir. Benim haklarıma saygı gösterilmesi aynı zamanda karşı tarafın haklarına da saygı gösterilmesinin teminatıdır. Yani barış ve huzur için karşılıklı saygı. Bu saygı demek onaylamak demek değil. Tabii herkes onaylamadığı hususlarda da başkasına varlığına tahammül etmesi olabilir. Hoşgörü olabilir. Bütün bunlarla birlikte yaşamanın gereği farklı düşünme, farklı inanma, farklı tavırlar alma, farklı yaşam biçimleri olabilir. Ama kimse kimseye zorla ve güçle bir yaşam biçimi dayatamaz diye düşünüyorum. Ki bu başörtüsüyle ilgili hazır siyasi partiler bunu konuşuyorken aslında bir ittifak ve prensip kararı almalarının yeterli olabileceğini, siyasi partiler arasında yapılabilecek bir ilke protokolünün daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kanunları insanlar yapar, anayasayı da insanlar değiştirir. Zaman gün gelir, geçer, bir başkası yine değiştirir. Bu tartışma da sürekli devam eder. Bunun üzerinden başörtüsü veya tesettür üzerinden tartışma. Ben tesettürle ilgili tartışma olsun istemiyorum artık. Bunu sürdürecek, bunu tartıştıracak, bunun aksinin de olabileceği konusunda zihinlerde soru işareti oluşturabilecek davranışların artık bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Suç veya yasak değil ki serbest bırakılsın.